Merhabalar, ben Gülnur Ünaldı. Bugün sizlerle karın egzersizleri yapacağız. 5 tane hareketimiz var. Her hareketimizi 15 tekrardan oluşturacağız. Ardından 15 saniye dinlenme verip setimizi bitirmiş olacağız. Ben sizlerle 2 set yapacağım. Eğer sizler arzu ederseniz 3 set, 4 set, 5 set olarak çoğaltabilirsiniz. Setler arası 1 dakika dinlenmemiz var. Dinlenmeler esnasında mutlaka suyumuzu içeceğiz bayanlar. Ve bir de bugün küçük top kullanacağız. Eğer hazırsak karın egzersizlerine başlayalım. Evet, kalçamızın üzerine oturduk. Ellerimizi kalçamızın yanına koyduk. Parmak uçları karşıya bakacak şekilde ellerimizi yere, avuç içlerimizi yere yapıştırdık. Şimdi dizlerimizi kendimize doğru çekiyoruz. Bacaklarımızı öne uzattığımızda sırtımızı arkaya doğru yatıracağız. 15 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Hareketleri yaparken mutlaka karnımızı içimize çekelim. Burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeyi unutmuyoruz. Evet, 15 saniye dinleniyoruz. Hareketler esnasında mutlaka karnımızı içeri çekelim. Evet, hazırsak ikinci harekete başlıyoruz. Dirseklerimizi yere koyduk. Bacaklarımızı öne doğru uzattık. Küçük küçük makas hareketi yapıyoruz. 15 tane. Evet, sayalım. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Karınlar içeri çekilsin bayanlar. Ve bırakıyoruz. 15 saniye aramız var. Karnımızı ne kadar içeri çekersek amacımıza o kadar çok ulaşmış oluruz. Evet, şimdi sırt üstü yere yatıyoruz. Büyük makas hareketi yapacağız. Bacaklarımı uzattım. Karnımı içeri çektim. Evet. Ayaklarımı yukarı kaldırıyorum. Makas hareketine başlıyoruz.
Evet, şimdi 15 saniye dinleniyoruz. Sıra dördüncü hareketimizde. Dördüncü hareketimizde eğer sizlerin evinizde küçük pilates topunuz yoksa çocuklarınızın havası biraz inmiş olan küçük toplarını kullanabilirsiniz. Eğer topumuz da yok diyorsanız yastıklarımızı kullanabiliriz bayanlar. Evet, şimdi topu ayak bileklerimin olduğu yere sıkıştırdım. İki bacağımın arasında ayak bilekleriyle sıkıyorum. Yere sırt üstü yatacağım. Karnımı içeri çekeceğim ve nefes alıp nefes vermeye devam edeceğim. 15 tane hareket edeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Evet, hazırsak başlayalım. Karınlar içeri. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Karınlar iyice içeri geçsin. Karnımızı güzelce sıkıyoruz. Evet, son 4, son 3, son 2 ve son. Evet, hareketi bitiriyoruz ve 15 saniye dinleniyoruz. Şimdi 5. son hareketimiz plank. Plankta dirseklerimizi yere koyacağız. Bacaklarımızı arkaya doğru uzatıyoruz. Kesinlikle diz kapağımız ya da karnımız yere temas etmeyecek bayanlar. Evet, ayak parmak uçlarını yere dayadık. Dirsekler yerde ve belimizi bir sağa bir sola çevirerek yan karın kaslarını güçlendirmiş olacağız. Evet, hazırsak başlıyoruz. 4. Burundan nefes al, ağızdan nefes vermeyi unutma.
Evet, dirseklerimizi yerden kaldırıyoruz. Şimdi birinci setimizi tamamlamış bulunmaktayız. 1 dakika dinlenmemiz var. Ardından ikinci sete başlayacağız. Eğer sabah sporunuzu sabahları yapıyorsanız mutlaka kahvaltınızı yaptıktan 2 saat sonra sporunuzu yapın. Kahvaltınız biter bitmez lütfen spor olayına girmeyin. Ve dediğim gibi spor esnasında kesinlikle aktif dinlenme yapacağız. Yani yerde oturarak ya da koltuğa yatarak dinlenme yapmıyoruz. Evin içinde küçük küçük adımlar atarak, yürüyerek aktif dinlenme yapacağız. Ve dediğim gibi su içmeyi kesinlikle ihmal etmiyoruz. Evet, eğer hazırsak tekrardan ikinci setimize başlayacağız. Söylemiş olduğum gibi eğer isterseniz, arzu ederseniz sizler set sayısını artırabilirsiniz. Bugün ben sizlerle 2 set yapacağım ve bitireceğiz. Evet, ikinci setimizin ilk hareketini yapacağız. Ellerimizi kalçamızın olduğu yere bastırıyoruz. Karnımızı iyice içeri çektik. Evet, dizlerimizi kendimize çekip başlıyoruz. Burundan nefes al, ağızdan ver. 15. Evet. 15 saniyelik dinlenmemiz var. Spor esnasında kesinlikle nefes tutma olayı yok. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefesimizi vereceğiz. Evet, hazırsak ikinci hareketteyiz. Dirseklerimizi yere dayadık. Karnımızı iyice içeri çektik. Ve küçük küçük makas hareketi yapıyoruz. 15 tane. Karınlar içeri bayanlar. Kesinlikle karınlarımızı şişirmiyoruz. Karnımızı içimize çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Ve bırakıyoruz. 15 saniye dinlenip ardından büyük makas hareketini yapacağız.
Evet, üçüncü hareketimizdeyiz. Yere yattık. Ayaklarımızı tavanı gösterecek şekilde uzattık. Hazırsak başlıyoruz. 15 tane. Evet. Ve bitiriyoruz. Şimdi küçük topumuzu alacağız. Ayak bileklerimizin olduğu yere sıkıştırıyoruz. Yere yatacağız. Karnımızı içeri çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. 15 tane. Burundan nefes al, ağızdan nefes vermeyi unutma. Hazırsak başlayalım. Son 2 ve bırak. Evet. Son hareketimizdeyiz. Plank yapacağız. Yan karınlarımızı çalıştırmış olacağız. Dirseklerimizi yere koyduk. Evet, hazırsak başlıyoruz. Ayaklarımızı kesinlikle yerden kaldırmıyoruz. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Karınları içeri çekiyoruz. Harika bir yan karın egzersizi. Evet, bırakıyoruz. Bugünkü karın egzersizlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer arzu ederseniz daha önceden de söylediğim gibi set sayısını artırabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.